Ben Havva Kübra Atalay. Bundan sonraki süreçte Holistik Şifa ailesinde hep beraber birlikte şifalanacağız. Hayat amacımızı öğreneceğiz. Birlikte yol alacağız arkadaşlar. Bunun için ilk önce yapmamız gereken numeroloji ile kendimizi çok iyi tanımak. Holistik şifa bütüncül bir şifayı kapsar. Bütüncül demek evrenin geneli. İnsanı anlamak, doğayı anlamak, haycanları anlamak ve anlayarak yaşamak. Ben kimim sorusuna aldığım cevapta Havva Kübra'nın kim olduğunu, bu dünyada neden var olduğunu, hayat amacını, bundan sonraki süreçte neler yapması gerektiğini öğrendim arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Sürekli parayla ilgili sorun yaşıyorsan, sürekli kendini sıkışmış hissediyorsan, sürekli hep aynı döngüleri yaşıyorsan numeroloji analizi alman gerekiyor. Kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Peki ya sen kimsin? Ben kimim sorusunun en iyi cevabıdır numeroloji. Kim olduğunuzu tanımak, aynı döngülerden kurtulmak, ruh varlığınızın bu dünyadaki hayat amacını öğrenmek istiyorsanız numeroloji analizine bekliyorum.